Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte e, Larin'den Brawl Stars TikTok videoları iki yüz on yedi izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Domuz eti yiyelim mi?
Muslim.
Müslüman.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Doğru.
Sebep?
Tabii burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Me.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen.
Yaşında ergen.
Allah'ın cezaları.
Allah'ım.
Acımamız yok hiç.
Eba Mortis'in.
Düşmanlarımız olsa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık oh shit.
Öğrenciler. Dynamite. Ee, ne alaka? Cin.
Dedi ki götür beni aya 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 aya.
Abi ne aldı? Abi bir şey kalmadı ki zaten. Bir de adam şeyi çekmiş.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Allah Allah. Olalım. Abone ol. Like falan göstermiyorum da neyse.
Ayıp değil mi lan? Lord Enzel'e özel niye yapmıyorsunuz?
Alın size. <laughs> Yok. Lord Özel. Evet, Brawl Stars kızları. Az önce gördük. Benim için göstereceğim. YouTube Larin. Abi az önce gösterdim zaten. Bu cuma gününde Leon Crow Orospu Kalbim kırılmış.
Ulan nereye gitti bu telefon ya?
Aha Primo.
Ulan nerede ya?
Ne oluyor? Aha bu.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Aha bir Mortis.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, engeleme ne olur.
Oho, Mortis hakkı Leon'la çıkıyor.
Canım acısa da git. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, engeleme ne olur.
Arkadaşlar şimdi biraz Pumba'dan izleyelim. Şöyle yazalım. Zaman kısıtlı, ben videoları beş dakika yazıyorum arkadaşlar. Yanlış yazdık. Pumba. Evet abi. Bu Among Us. Şuna bir bakalım. elli üç dakika mı? Biz bunun üç dakikasını falan izleyeceğiz. Zamanımız kısıtlı. İleriye alalım biraz. Buradan biraz. Leon Piper. Leon Piper.
Yeah, baby.
Abi gerizekalı Piper var.
Abi abi. Abi ta fena başladı. Evet. Abi bu zaten abi eğil artık yani.
Let's get this party started. Oh no.
Oha. Adam sekiz yüz yirmi beş canla kurtuldu.
Time to move to the boombox groove.
Brock. Kendi kalesine atacak şimdi bak. Oha vay pro. Abi. Bize koyayım. Of fena hareket. Bir kendi kalesine attı resmen. Ne mi? Abi böyle maymun Nani ultisini ama kullanmak harbiden zor.
Such a noob. El Primo!
Of of. Ne işe yarıyor El Primo'nun ultisi? Şimdi yapalım. Evet. Of, güzel goldü. Şimdi Gale.
I'm coming!
Bakıyoruz abi.
This all day, man. Yeah, I got it all day, man. This all day. I don't even have to think about it. That's awesome.
Abi yedi yüke karşı da üç yük bence.
All day. I got it all day. I got this all day, Winston. Hey, how long can you do this?
Yani. O F K gel. F K gel. Adam şimdi ulti kullanacak.
Easy. Man, Brock got nerfed. Yo, I'm in charge.
Atarsın bro. Of of abi. Ama fena gol. Ama golün e, golü atması gereken kişi bu.
Nice.
Así me gusta.
Resmen telsizle konuşuyorlar. Abi oradan da çit helal olsun. Çift. Oha. Bazen bug oluyor ama. Of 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 of. Abi abi.
Bye. Have a beautiful time.
Abi bayağı iyiydi ama. Son iki tane daha izleyelim arkadaşlar. Sonra da videonun kapanışına alıyoruz. Oo, oo. Abi video. Abi video bayağı iyi. Daryl. Tamam abi. Sen Daryl büyüksün. Daryl'ın bu şeyi çok iyi. Asla izlemeden geçemeyeceğim yani. Savaş topu e, videolarını daha çok seviyorum. Abi Surge böyle şeylerde çok iyi.
Great success.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.